Diğer sorumuza gelelim arkadaşlar. Diğer sorumuzda yukarıdaki soru gibi. Bakın yine paranteze alıyorum. Hiçbir değişiklik, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece paranteze alacağım. Neyin parantezini alıyorduk? Kendi içinde en küçük kuvvetin parantezinde. Bakın şimdi. 10 üzeri x, 10 üzeri x artı 1, 10 üzeri x artı 2. En küçük kuvvet burada x. Yani 10 üzeri x parantezine alırsam 1 artı 10 üzeri 1 artı 10 üzeri 2 olur. Bölü dedim. Aşağıda yalnız çok dikkat edin. En küçük kuvvet bakın 10 üzeri x eksi 2, x eksi 1, x. En küçük hangisi? X eksi 2. Demek ki 10 üzeri x eksi 2 parantezine alacağım. 1 kaldı. Şurada 10 üzeri 1 kaldı. Şurada 10 üzeri 2 kaldı. Bakın tekrar söylüyorum. Dağıttığınızda arkadaşlar üstlerini topluyorsunuz. X eksi 2 ile 2'yi topladığımda eksi 2, 2 birbirini götürecek. 10 üzeri x kalacak. Anlaştık mı? Bunlar birbirini götürür ve en sonunda ne yapıyorduk bölerken çıkartıyorduk. Yani 10 üzeri x eksi x eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Bu da 10 üzeri x eksi x artı 2'dir. Dolayısıyla bunlar da giderse 10 üzeri 2'den sonuç nedir arkadaşlar? 100'dür. Bunun cevabı da 100 çıktı. Gelelim diğer sorumuza. Bakın bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Şimdi eşitsizliklerde çok dikkatli olacağız. Dikkatli hareket edeceğiz. Önemli bir kural vardı. Bakalım hatırlayacak mısınız? Şimdi bakın şöyle yapıyorum. Önce şurada ufak bir düzenleme yapalım. Mesela burası 8 bölü 27'nin eksi birinci kuvveti. Üstünde bir de ne var arkadaşlar? En dışta eksi 4 eksi x var. Şimdi üstün üstünü çarparsam tekrar şuraya yazıyorum. 4 bölü 9'un 2x artı 3. kuvveti. Büyük olmalı. 8 bölü 27'nin, bakın çarpın şunları. Eksi 1 çarpı eksi 4 artı 4. Burası da artı x. Direkt x artı 4. kuvvet diyelim. Artık şimdi üslü biçimde yazacağım. Bakın arkadaşlar. Dolayısıyla 4 bölü 9 nedir? 2 bölü 3'ün karesidir. Üstünde bir de ne var? 2x artı 3 var. Büyük olmalı. 8 bölü 27 nedir arkadaşlar? Yine 2 bölü 3'ün bu sefer kübüdür. Üstünde ne var? X artı 4 var. Şimdi neydi kural? Üstün üstü çarpılırdı. Yani 2 bölü 3'ün çarptığınız zaman şunları 4x artı 6. kuvveti.
Büyük olmalı. 2 bölü 3'ün yine çarptığınız zaman arkadaşlar 3x artı 12. kuvveti. Ha şimdi geldik en önemli noktaya. Tabanlar aynı mı? Aynı. Ve tabanlar, buraya dikkat edin, nasıl kesir? Basit kesir. Eğer basit kesirse üsler sıralanırken 4x artı 6 eşitsizliğin yönü değişiyordu arkadaşlar. Küçüktür 3x artı 12 oluyor. Çünkü basit kesirlerde kuvvet arttıkça kesin değeri azalır. Devam edelim. Bunu bu tarafa gönderin. X küçüktür neden? Bunu bu tarafa atın 6'dan. Bana ne soruyor? Sağlayan doğal sayıların toplamı nedir? Hangileri var? 0, 1, 2, 3, 4, 5 var. Bunları topladığınızda toplam nedir arkadaşlar? Toplam 15'tir. Bu kadar. Diğer soruya geçelim. Bakın diğer soruda bir eşitsizlik sorusu. Ama burada tabanlar bileşik kesir. Ya bileşik kesirlerde yön değiştirmeye gerek yoktu. Bakın üçlü bir eşitsizlik. Ne yapıyorduk? Önce ilk ikisini, sonra son ikisini alıyorduk arkadaşlar. Şimdi ilk ikisini aldığımda burasını 5 üzeri 0 gibi düşünün. Son ikisini aldığımda burasını 9 üzeri 0 gibi düşünün. Yani 5 üzeri 2x eksi 4 küçüktür eşittir 5 üzeri 0. Ve diyorum 9 üzeri 0 küçüktür 9 üzeri 3x artı 9. İlk ikisi, son ikisi. Devam edelim. Tabanlar aynı, üstleri direkt sıralayalım. 2x eksi 4 küçük eşittir 0'dan. Yani 2x küçük eşittir 4'ten 2'ye bölersem x küçük eşittir neden arkadaşlar? 2'den. Bu birinci parçamız. Şuraya bakalım. 0 küçüktür 3x artı 9. Bunu bu tarafa gönderin. Eksi 9 küçüktür 3x. Dolayısıyla eksi 3 küçüktür x. Bu da ikinci parçamız. O zaman x büyüktür eksi 3'ten, o da küçük eşittir. Neden? 2'den. Kaç tane x tam sayı değeri vardır diyor. Hangileri var arkadaşlar bu aralıkta? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Yani 5 tane tam sayı değeri vardır. Bu kadar. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bu da önemli bir soru. Daha önce bir tane çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Demiş ki 4 bölü x üzeri m eksi n eksi 1 artı 4 bölü x üzeri n eksi m eksi 1 diyor. Şimdi arkadaşlar bakın çok bilinmeyen var ama bu çok bilinmeyeni tek bilinmeyene düşüreceğiz burada. Şöyle yapın. X üzeri m eksi n'ye t diyeyim.
Dolayısıyla x üzeri n eksi m ne olur arkadaşlar? Bakın eksi birinci kuvveti alınmış. Bunu da eksi birinci kuvvetini alın. 1 bölü t olur. Şimdi düzenliyorum tekrar. Demek ki 4 bölü t eksi 1 artı 4 bölü 1 bölü t eksi 1. Buraya kadar tamam. Sadece işlemi burada yapıyorsunuz. Devam edelim. Birincisine dokunmuyorum. 4 bölü t eksi 1 artı rasyonel sayılarda olduğu gibi 4 bölü şununla şunu çarpıp birden çıkarıyor muyduk? Evet. Yani 1 eksi t bölü t. Bu da tamam. Devam edelim. 4 bölü t eksi 1 artı direkt ters çevirip çarparsam arkadaşlar ne olur? 4t bölü 1 eksi t olur. Şimdi bu kısma çok dikkat edin. Paydalar şu anda eşit mi? Değil. Ama eşitlemek istiyorsam bakın 4 bölü t eksi 1. Yanındakinin paydasında t eksi 1 yapmak istiyorsanız 1 eksi t'ydi ters döndü t eksi 1 oldu. Aradakini eksi yapıverin. Anlaştık mı? Yukarıda da 4t var. Bitti. Yani şu anda paydalar eşit arkadaşlar. O zaman payları toplayalım. 4 parantezinde 1 eksi t diye toplarım. Aşağıda t eksi 1 vardır. Bakın bunlar birbirinin tam tersi eksi 1 kalır. 4 çarpı eksi 1 neye eşittir? Eksi 4'e eşittir arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Gelelim diğer sorumuza. Bakın diğer soru klasik bir soru tipi arkadaşlar. Karşınıza gelme ihtimali yüksek. 3 üzeri x eksi 1 t ise 81 üzeri x'in t cinsinden değeri nedir? Şimdi bakın önce burada bir düzenleme yapalım. Ben bunu 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 diye yazalım. Eşittir neye? T'ye. Devam. 3 üzeri x bölü 3 eşittir t diyebilir miyim? Diyebilirim. İçler dışlar yaparsam 3 üzeri x eşittir 3t olmaz mı? Bu kenarda dursun. Peki bana neyi soruyor arkadaşlar? 81 üzeri x'e. Bunu da 3 üzeri x'in dördüncü kuvveti yazsak olur mu? Yani 81 3'ün dördüncü kuvvettir. X ile 4'ü yer değiştirdim. Dolayısıyla bu neydi arkadaşlar? 3t'ydi. 3t'nin dördüncü kuvveti. Yani bu da eşittir. 3'ün dördüncü kuvveti 81. Çarpı t'nin dördüncü kuvveti. T üzeri 4. Bu kadar. Bunu da hallettik. Gelelim diğer sorumuza. Bakın önemli bir soru.
Şimdi demiş ki 3 üzeri A 5 üzeri B'ye eşit, o da 7 üzeri C'ye eşit. Buna göre 9 üzeri A bölü B. Şimdi arkadaşlar pratiken yazacağım hemen. 9 üzeri A bölü B nedir? 3 üzeri A bölü B'nin parantez karesidir. Artı 125 üzeri B bölü C. Bu nedir? 5 üzeri B bölü C'nin parantez kübüdür. Ya bizim amacımız 3 üzeri A bölü B ile 5 üzeri B bölü C'yi elde etmek. Bakın şimdi. İlk ikisini alıyorum. 3 üzeri A neye eşittir? 5 üzeri B'ye. Şimdi arkadaşlar eğer tabanlar pozitif ise kuvvetleri istediğiniz sayıyla çarpıp istediğiniz sayıya bölebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani her tarafı ne yapalım? Bakın B'ye bölelim. B'ye böldüğüm zaman bunlar birbirini götürecek. 3 üzeri A bölü B neye eşit olacak? 5'e. Ha bakın burası 5'miş. Yani otomatikman burası 5'in karesidir. Artı. Aynı şeyi son ikisinde de yapıyorum. 5 üzeri B eşitmiş 7 üzeri C'ye. Bu sefer her tarafı bakın 5 üzeri B bölü C'ye bulacağım. Her tarafı C'ye bölelim arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar gidecek. 5 üzeri B bölü C eşittir neye? 7'ye eşit olacak. Burası 7 ise bu da 7'nin kübüdür. Sonuç bu 25 artı 7'nin kübü nedir arkadaşlar? Şimdi 50 olsa 350 293 mü? Yanlış mı yaptık? 49 ile 7'yi çarpın 7 kere 9 63, 4 kere 7 28. Ha 343. Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. 343'tür. Bitti. O zaman sonucumuz nedir arkadaşlar? 368'dir. Bu kadar.